Herkese merhaba arkadaşlar. P E S iki bin yirmi Mobil'de Perşembe günü etkinlikleri geldi. Euro iki bin yirmi Player of the Week ve efsaneler geldi arkadaşlar. Ama efsaneler MyClub parasıyla açılıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, ama üç tane ücretsiz top açılımı ödülü göndermiş Konami bizlere. Hemen şuradan tümünü al diyelim. Top açılımına geçeceğiz. Öncelikle oyuncuları da bir inceleyelim bakalım. Geriye geldim. Player of the Week Euro iki bin yirmi son sekiz takımdan, son sekiz ülkeden olan, e, oyuncular geldi arkadaşlar. E, bir dahaki haftada büyük ihtimalle son, e, dörde kalandan gelir diye düşünüyorum. Hatta pardon, son dörde kalan oyuncular mı bunlar? Aynen, pardon, düzeltiyorum arkadaşlar. Son dörde kalan mı? Yok, Polonya var burada. Yani son sekiz takımdan gelmiş bunlar arkadaşlar. Tekrardan düzeltiyorum. E, baktığımız zaman Busquets, e, Neuer, Pogba, Immobile, Havertz gibi oyuncular var arkadaşlar. Güzel oyuncular var. Biliyorsunuz ben Pogba'yı çok istiyorum. Bir kere daha gelmişti. Öncelikle en yüksek, e, genel dereceye sahip oyuncu burada Havertz arkadaşlar. doksan dokuz oluyor. E, daha sonrasında, e, Busquets, Pogba ve Ruben Neves de doksan sekiz oluyor. Stoper Ruben, e, Dias, pardon, e, Ruben Neves ile karıştırdım. E, Ruben Dias, Pogba ve, e, Busquets de doksan sekiz oluyor. Havertz, e, doksan dokuz oluyor. Diğer oyuncular da doksan yedi doksan altı diye gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Top açılımına geçeceğiz. Ben öncelikle Pogba'yı çok istiyorum. Daha sonrasında Havertz gelse de olur. E, Neuer, kaleci Neuer doksan altı oluyor bu arada arkadaşlar. Efsaneler tarafına baktığımız zaman yine güzel oyuncular var burada. Cruyff gibi, e, Beckham gibi, Casillas, Lampard, e, Totti. Bunların hepsi bende var arkadaşlar. Arshavin ve şu, e, Kane hariç. E, onlar için de açmaya değmez diye düşünüyorum ben. E, o yüzden açmayacağım. Casillas için belki değebilir ama bakalım, e, ücretsizlerimizi ilk önce açalım. Casillas'ın gelmesini çok isterim. E, Arshavin'le Casillas bende yok arkadaşlar. Haydi bakalım. Sizler de bu efsanelerden kimleri bulduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. İlk topumuzu açtık bakalım. İlk topumuzdan normal MyClub, e, ekranı döndü. Hatta direkt geçelim şöyle. E, oyun yeni açıldığı için şimdi herkes yüklendi. Top açılımı yapmaya çalışıyor tabii ki. Yoğun trafikten dolayı, e, bu şekilde olması normal. E, sürekli mecburen tekrar dene diyeceğiz. E, üç dört kere yaptıktan sonra ekran geliyor. Geldi. Hemen direkt şuradan ikinci topumuzu açalım. Casillas'ın gelmesini isterim açıkçası. Bastık. İkinci ekranımız da normal geldi.
Ekledik takımımıza bu arkadaşı da. Son hakkımızı kullanıyoruz ücretsizlerden. Anlaş dedik. Hadi be. Olmadı. Ekledik takımımıza. Bir tek Casillas içinde buradan bir yüz My Club parası harcarım ya. Casillas için bir yüz My Club parası harcayalım buraya arkadaşlar. Hatta iki tane de olabilir. Ee, üç tane çünkü Player of the Week'ten açacağız. iki de buraya harcayalım. Ee, toplamda üç bin My Club paramız geriye kalmış olsun. Anlaş dedik. Dördüncü topumuzu açıyoruz. Dördüncü topumuzda da normal ekran geldi. Ekledik takımımıza. Ee, yoğun trafik devam ediyor. Herkes büyük ihtimalle dediğim gibi yüklendi şu anda oyuna saat itibariyle. Son topumu açıyorum. Beşinci topum maalesef vermedi arkadaşlar. İki tane şansımızı denemiş olduk. Jovic geldi. Gel gelelim Player of the Week oyunculara. Dediğim gibi arkadaşlar Pogba'yı ben çok istiyorum. Ee, Pogba gelsin. Diğerleri kim gelirse gelsin önemli değil. Şöyle özelliklerine bakalım. Gerçekten güzel özellik. Hızlanması bir tık kötü. Onun dışındaki bütün özellikleri çok iyi. Baktığımız zaman bilek hareketi, Marsilya dönüşü, çok güzel özellikleri var. Dalan şutlar, akrobatik bitiricilik. Haydi bakalım Havertz'a bir bakalım. Havertz'ın özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. Top kontrolü sürmesi, ofansif farkındalığı güzel. Bitiriciliği bir tık, bir tık düşük kalmış. Hızı gayet güzel. Baktığımız zaman e, dayanıklılığı seksen birden başlıyor. Çapraz bacak dönüşü, ayak çalımı ve dönüş. Yani bir Mount kadar iyi olduğunu düşünmüyorum ben özelliklerinin. E, Mount'un özellikleri sanki daha iyi duruyormuş gibi. Haydi bakalım top açılımımıza başlayalım. Anlaş dedik. İlk topumuz geliyor bakalım. Haydi be, Pogba'yı vermez misin bana be? Lukaku mu geldi ya? Belçika'dan Lukaku geldi. Ee, üçüncü kez falan geliyor galiba Lukaku arkadaşlar. Özelliklerine bir bakayım. Böyle öne çıkan özelliği var mı? bir doksan boyunda. Bitiriciliği doksan ikiden başlıyor. Hız doksan bir. Ee, dayanıklılık. Fiziksel durumu. Tamam, ekledik takımımıza. Haydi be Konami. Diğer oyuncular çok önemli değil ama Pogba'yı verirsen çok iyi olur ya. Pogba'yı istiyorum. Çok istiyorum Pogba'nın gelmesini. Daha sonrasında da Havertz olursa olur. Onun dışında pek de diğer oyuncular pek iç açıcı durmuyor. Haydi bakalım. İkinci topumuz geliyor.
Ciddi olamazsın ya. Fransa forması. Ciddi olamazsın. Pogba geldi be. İşte bu. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Pogba'yı bulduk. İşte bu be. İşte bu. Pogba'yı geçen sefer de gelmişti doksan sekiz. Ya ben hiç bulamamıştım Pogba'yı arkadaşlar. Ee, geçen sene de bulamamıştık. Bu sene de bulamamıştık. Pogba'yı kadromuza kattık. Son hakkımı Havertz için deneyeceğim arkadaşlar. Son hakkımızı Havertz için kullanalım. doksan dokuz belki gelirse takım gücümüze e, güç katma adına ya da e, değerlendirme videosu da yaparız Havertz için. Son hakkımızı kullanıyoruz. Anlaş dedik. Havertz için Pogba'yı bulduk. İşte bu be. Gerçekten güzel oldu. Son hakkımızda sol ayaklı. Ciddi olamazsın sen ya. Oha, Havertz'ı verdi. Abi top açılımına bak ya. Ama iki haftadır arkadaşlar, şimdi Allah için gerçekten size sorayım. iki haftadır çok kötüydü. İki tane e, bir önceki haftalarda Sarabia'yı vermişti. Sonra bu haftada yine e, iki tane Dinayer vermişti. Çok kötü top açılımı olmuştu iki hafta. Muhteşem bir top açılımı oldu gerçekten. Pogba arkasına Havertz'ı veriyor. Muhteşem bir top açılımı oluyor gerçekten. Ekledik takımımıza. Hemen e, max seviyelerine basalım bu oyuncuları. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bu haftaki top açılımını çok beğendim. Dediğim gibi iki haftadır çok kötü, çok kötü geliyor. Yani Player of the Week bu Euro iki bin yirmi topları çok kötü geliyor. Bu hafta gerçekten güzel oldu. Şöyle sırala diyelim. İmzalama tarihi. Ya üç oyuncu da çok iyi. Yani Lukaku da çok iyi. Havertz da iyi. Pogba da iyi. Öncelikle kimden başlayalım? E, Lukaku'yu yükseltmeyeceğim. E, Pogba'dan başlayalım. Antrenman dedik. Ya bu hafta çok güzel top açılımı oldu ya benim için. İnşallah sizler de arkadaşlar istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Şu göbek oyuncularını basalım. Pogba'ya bayağı da varmış. Tamam. Öncelikle şunları bir bastık bakalım nereye kadar götürecek Pogba'yı. Paul Pogba harika oldu gerçekten. Arkasına Havertz'ı vermesi ya müthiş bir top açılımı oldu benim için gerçekten. doksan altıya kadar geldi. Antrenman dedik. Geri kalanını normal antrenör basalım. Şöyle on sekiz tane fazla mı oldu ya? on altı tane basalım. on yedi, on sekiz, aa, yirmide kaldı. doksan yedi oldu. Yetmedi be. Geldik şöyle tekrardan.
sekiz tane daha bastık. doksan sekiz Pogba. İşte karşınızda arkadaşlar. Özelliklerini hemen göstereyim. bir doksan bir boyunda. Top kontrolü sürmesi harika. Yüksekten pas doksan dokuz. Baktığımız zaman hızı seksen dokuz, gayet güzel. Şut gücü doksan altı. Fiziksel temas doksan yedi. Dayanıklılık doksan dört. Çok çok iyi biliyorsunuz. Dayanıklılığa önem veriyorum. Yorumlarda çok fazla, e, bu konuyu ele almışsınız. <laughs> Dayanıklılığı çok önemsiyorum diye. Havertz'a geldik hemen. Şöyle bir ilk önce, e, kutumuzu bir toplayalım. Hediye kutumuzu. otuz iki tane daha aldık. Bu haftaki tur etkinliği, e, güzel oldu. Çünkü tur etkinliğini bu hafta arkadaşlar iki kat antrenör bolluğu vardı biliyorsunuz. O yüzden, e, güzel antrenör kastık. Şimdi ofansif orta saha var mıymış bizde? Bakalım. Dos var. Stoper var. Stoper bayağı varmış hatta. Yok. O zaman şuradan bayağı bir basacağız Havertz'a. Çünkü genç bir oyuncu, kırk dört seviyeye kadar gidiyor. Bakalım kaç tane bastık. otuz iki. Şöyle üç yıldızlardan da otuz altı tane, toplamda otuz altı tane basmış olduk. Daha şöyle direkt geçelim bakalım nereye kadar geldi. otuz ikiye kadar geldi. Ee, tekrar bir geri geldim. Şu hediye kutumuzu bir tekrar bir toplayalım arkadaşlar. otuz altı tane daha aldık. Hızlı bir şekilde geriye geldim. Havertz'ın özelliklerini hemen göstereceğim arkadaşlar. Antrenman dedik. Pogba'yı gösterdik. Şöyle tıklayalım hemen hepsini hızlı bir şekilde. Daha yer. Çünkü belli bir seviyeden sonra daha fazla puan istiyor. Antrenör puanı. İki tane de üç yıldızlı bastık. Devam et dedik. Kaça geldi? otuz dokuza geldi. Oha. Bir dakika ya. Şöyle bir kere daha geleceğim arkadaşlar. Mecbur. Çünkü antrenörüm kalmadı elimde. otuz iki tane daha aldık. Ne antrenör yedi be. Havertz doksan dokuz oluyor arkadaşlar. yirmi iki tane daha bastık.
Yok artık ya. Bir maxlayamadık ya Havertz arkadaşlar. Ama çok yedi ya. Çok bayağı antrenör yedi. on iki tane daha bastım. Hele şükür max seviyesine geldi. Havertz doksan dokuz oldu. Gerçekten bakalım hemen şimdi özelliklerine bir bakalım. bir seksen sekiz boyunda. Top kontrolü sürmesi harika. Alçaktan pası güzel. Bitiricilik. Hızı doksan dokuz. Hızlanması doksan iki. Şut gücü güzel. Dayanıklılığı seksen dokuz. Fiziksel durumu kötü. Çapraz bacak dönüşü, ayak çalımı ve dönüş gibi özellikleri var. Baktığımız zaman yani, e, bir çift dokunuş veya ne bileyim, e, Marsilya dönüşü olsaydı daha güzel olurdu bence Havertz'la. Videomu burada noktalıyorum arkadaşlar. Benim için güzel bir top açılımı oldu. Umarım sizler de inşallah istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.